Merhabalar. Bu içerikte sığır akciğerinde oluşan granülomatöz bir pnömoniye bakacağız. Tüberküloz etkeninin neden olduğu pneumonia tuberculosa productiva, prodüktif tip tüberküloz pnömonisine göz atacağız. Hematoksilin eozin boyama yapılmış. Etkenler Mycobacterium türleri, tüberkülozun etkenleri. Mycobacterium tuberculosis insan, sığır, domuz ve köpekte. Mycobacterium bovis sığır, domuz, insan, at, koyun, köpek, kedi gibi geniş bir yelpazede enfeksiyon oluşturabiliyor. Mycobacterium avium da kanatlılarda, bazen de sığır, koyun, at ve domuzlarda da enfeksiyon oluşturabilir. Etken aerojen, solunum, alimenter, sindirim, omfalojen, gebelik sırasında yavruya veya koital, çiftleşme yoluyla vücuda giriş yapabiliyor. Sindirim, solunum, dolaşım gibi pek çok sistemi etkiler. Granülomlar oluşur etkenin üredikleri noktalarda. Biz akciğere bakıyoruz. Akciğerdeki granülomlara bakacağız. Önce granülom yapısının nasıl oluştuğunu basitçe bir anlatalım. Birinci aşamada etkenin bulunduğu bölgeye histiyositler gelir ve etkeni fagosite eder. Etkenin duvarında bulunan kompleks lipid yapıları sayesinde histiyositler fagosite ettikten sonra fagozomla lizozomun birleşmesini engellerler. Fagositozdan sağ çıkarlar bu sayede ve çoğalmaya devam eder bakteriler. Aynı zamanda makrofajlar içinde, yani histiyositler içinde lenf nodüllerine de taşınırlar. Etken üremeye devam ettiğinden bölgede aşırı duyarlılık reaksiyonu gelişir, tip 4 ve bu bölgeye daha fazla histiyosit gelmesine neden olur. Bölgeye gelen histiyositlerden bir kısmı çoğalır ve epiteloid histiyositlere dönüşürler. Burada epiteloid histiyosit denmesinin nedeni histiyositlerin çoğalırken epitel gibi yan yana dizilmesi sonucu oluşan yapıya verilen isim. Beşinci maddede histiyositlerin amitotik bölünmeleri ve birleşmeleri ile Langhans tipi dev hücreleri şekillenir. Mycobacterium enfeksiyonlarında şekillenen dev hücresi Langhans tipi dev hücresidir. Bunlara bakacağız. Altıncı madde bu hücreler ve lenfositlerden, yukarıda bahsettiğimiz yangı hücreleri ve lenfositlerden oluşan yangısal hücre infiltrasyonu etkeni çevreler.
Sonrasında etrafında fibroz bir kapsülle etkeni sınırlandırmaya çalışır vücut. 8. maddede de zamanla orta kısmında kazeifikasyon nekrozu ve kalsifikasyon şekillenir. Yani vücut yok edemediği etkenlere karşı granülom yapısı şekillendirir. Ortada etken, çevresinde bol miktarda yangı hücresi, en dışta da fibroz bir kapsülle etkeni o bölgeye sınırlandırmaya çalışır. Zamanla da orta kısmında kazeifikasyon nekrozu ve kalsifikasyonlar şekillenir. Kazeifikasyon nekrozu nedir dediğimizde kazeözden gelir. Latince kökenli süt pıhtısına benzeyen görüntüye verilen isim kazeöz. Dokuda makroskobik bakıda süt pıhtısına benzeyen nekroz alanları gördüğümüzde kazeifikasyon nekrozundan bahsediyoruz. Mikroskobik olarak da kazeifikasyon nekrozu şekillenen alanlarda lökositlerin ve parenkimal hücrelerin erimeleri, parçalanmaları, lize olmaları sonucu granüler, amorf, hücre sınırları belirli olmayan, eozinofilik boyanan bir madde üzerinde bazofilik çekirdek kalıntıları karşımıza çıkar. Mikroskobik bulgularımız granülom yapısı. Önce buna bakacağız. Granülom yapısının çevresinde Langhans tipi dev hücreleri, epiteloid histiyositler, lenfositler, histiyositler tarzı yangı hücresi infiltrasyonları olacak. Granülomun ortasında nekroz şekillenecek. Dördüncü ve beşinci bulgularımızda ödem ve amfizem. Alveol lümeni ve interlobüler septumda ödem. Septum burada orta kısım. Şurada boşluklu gördüğünüz alanlar alveol lümeni. Normalde bunların içinin bomboş olması gerekiyordu. Ödem sebebiyle, şiddetli ödem sebebiyle burada hep ödem sıvısı ile dolu olduğunu görüyoruz şu pembe alanlar. Ödemin neden olduğu bir başka sonuç da amfizem. Bu kısımlar solunum açısından yetersiz kaldığından diğer kısımlara hava daha çok basınç yapacak, daha çok girecektir ve bu nedenle de alveol duvarları yırtılıp amfizem şekillenecek. Amfizem oluştuğu zaman da şöyle duvarları yırtılır alveollerin ve birkaç alveol birleşip böyle büyükçe bir alan oluşturur. Granülom yapısı burada bronşta oluşmuş. Yani etkenin aerojen solunum yoluyla girdiğini gösteren bulgulardan biridir. Şu bronş epitellerinden anlıyoruz bronşta oluştuğunu. Şu orta kısımda bakın nekroz oluşmaya başlamış. Etrafı yangı hücreleri ve bağ dokuyla sınırlandırılmış.
Nekroz alanına büyük büyütmede baktığınızda böyle bir yapı çıkıyor. Eozinofilik boyandığını söylemiştik. Pembe, koyu kırmızıya çalan bir renk. Üzerinde granüler tarzda çekirdek kalıntıları var. Şu nokta nokta gördüğünüz şeyler parçalanan hücrelerin çekirdek kalıntıları. Şurada da artık kalsifikasyon oluşmaya başlamış. Kalsifiye alanlar biz preparatı hazırlarken kesit sırasında sert oldukları için parçalanıyor ve geride böyle koyu lacivert kırıntılar bırakıyor. Nekroz alanının biraz dışına baktığınızda, şu yangı hücrelerin daha belirgin olduğu alanlara baktığınızda bol miktarda histiyosit görüyorsunuz. Alandaki çoğu hücre histiyosit, iri, iri ve hafif açık boyanan çekirdeklere sahip histiyositler, hücreler de büyük hücreler. Histiyositlerin yan yana dizilmesiyle epitel gibi epiteloid histiyositler şekilleniyor demiştik. Şuradaki görüntü gibi. Çekirdeklerden de ayırt edebilirsiniz. Şunlar da normal tek tük bulunan histiyositler. Şurada birkaç tane nötrofil var. Ama alanın daha büyük bir çoğunluğunun histiyositlerden oluştuğunu görüyoruz. Granülom yapısına baktığımızda gene ortada kazeifikasyon nekrozunun şekillendiği alan var. Hatta kalsifikasyon alanları da var. Dışa doğru çıktığınızda fibröz kapsül ve bunun üzerine yerleşmiş bol miktarda yangı hücresini görebilirsiniz. Bu dörtlükte tabi yangı hücrelerini ayırt etmek için kırklıkta incelemek doğru olur. Yangı hücrelerinin bulunduğu alana baktığımızda Langhans tipi dev hücrelerini görebiliriz. Şurada tam çıkmamış, 3 boyutlu yapısı sitoplazma alt tarafta kalmış. Şu biraz daha iyi çıkmış bir görüntü. Langhans tipi dev hücrelerinde çekirdekler C şeklinde ya da at nalı şeklinde bir tarafa dizilirler. Sitoplazmalar birleşir ve böyle büyük bir hücre şekillenir. Şurada da bir kısmı çıkmış olanı var. Buna granülomun yangı hücrelerinin bulunduğu kısımlarda rastlamanız mümkün. Bunun dışında alanda koyu çekirdekleriyle lenfositleri ayırt edebiliriz. Bol miktarda histiyosit var. Evet, bu slide, bu içerikte bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.